Bengi Türk TV'de Teknoloji ve Gelecek programına hoş geldiniz. Ben Şenol Vatansever. Programımızla ilgili detaylara ve önceki bölümlere www.teknolojivegelecek.com adresinden her zaman ulaşabilirsiniz. Bugünkü gündemimiz gelecek trendleri. Çok değerli hocalarımız, konuklarımız var. Hem stüdyomuzda hem uzaktan bağlantı şeklinde. Sorularınızı Twitter üzerinden teknoloji ve gelecek hashtagine gönderebilirsiniz ve değerlendirmelerinizi tabii ki. Evet, sonrasında bir haftalık teknoloji raporumuz sonrasında değerli bir hocamız daha bağlanacak. Şimdi ben hocalarımızı takdim etmek istiyorum sırasıyla. ve hoş geldiniz demek istiyorum. Gebze Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Hasan Aslan hocamız. Teşekkür ederim Sayın efendim. Sayın Rektörüm hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun efendim. Sizler de iyisiniz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Türk Alman Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Burhanettin Aykut Arıkan hocamız. E, sayın Rektörüm hoş geldiniz. Estağfurullah hoş bulduk efendim. Nasılsınız? Teşekkür çok teşekkür ederim sizi sormalı. Sağ olun çok teşekkürler. E, hafta haftalık gündem sonrasında da İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Abdül Halim Zaim hocamız bizim aramızda olacak. E, şimdi Skype konumuz Dijital Biz Dergisi editörü Samet Bayrakçı. E, Samet Bey hoş geldiniz. Samet Bey. Ee, sesim geliyor mu? Geliyor şu an geliyor. Ha, merhabalar Şenol Bey nasılsınız? Teşekkürler sağ olun sizi sormalı. Teşekkür ederim ben de iyiyim. Merhabalar öncelikle stüdyodaki değerli hocalarıma da buradan saygılarımı gönderiyorum. Saygı bizden. bizden. Çok teşekkürler. Şimdi dünyada ve Türkiye'de bu hafta neler oldu? Haftalık gündemde. Buyurun söz sizde. Çok teşekkür ediyorum Şenol Bey. Ee, öncelikle biliyorsunuz ki bugün Babalar Günü. Ben e, çok kısa buna da değinmek istiyorum. Bizlere her zaman adaleti, sevgiyi, saygıyı, iyiliği öğreten, özverisi, şefkati, fedakarlığı ile her zaman yol gösteren başta Metin ve Necati babam olmak üzere tüm babaların da Babalar Günü'nü buradan kutluyorum Şenol Bey. Evet, bizler de, de kutluyoruz. Çok, çok kısa bir şey daha söylemek istiyorum Şenol Bey. Gerçekten bugün ee, çok önemli bir yayın aslında çünkü e, Türk televizyonlarında zaten canlı yayınlanan bir teknoloji programına imza atarak bir ilki gerçekleştiriyorsunuz. Üstelik de böyle değerli konukları bir arada e, buluşturmak, e, bu tecrübelerden bilgilerden faydalandırmak da gerçekten çok önemli oluyor. Bu yüzden de ben bugün biraz raporumuzu da kısa tutmak istiyorum. Gerçekten hocalarımızın tecrübelerinden bilgilerinden ben de. E, ...yararlanmak için sabırsızlanıyorum. Bu yüzden hızlıca başlayıp bitirmek istiyorum bugün müsaadenizle. Tabii. E, şimdi Şenol Bey bu hafta e, Anayasa Mahkemesi e, aslında ilginç bir karara imza attı. Biliyorsunuz son dönemlerin en önemli konularından biri olan... ...KVKK yani Kişisel Verilerin Korunması Kanunu e, son dönemlerin gündem maddelerinden bir tanesi. Anayasa Mahkemesi de İletişim Başkanlığı'nın e, tüm vatandaşların kişisel verilerine ulaşması yetkisine onay verdi bu haftanın en çok konuşulan konularından biriydi diyebilirim. Çünkü Anayasa Mahkemesi vermiş olduğu bu kararla birlikte 83 milyon vatandaşın kişisel verilerine e, iletişim başkanlığının erişmesi yetkisine onay verdiği ne söyledi? savunma e, savunmada başkanlığın görevinin yerine getirilmesi için bu izin verildiği noktasında da bir açıklama gerçekleştirildi. E, Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın tüm kamu kurum ve kuruluşlarında bulunan 83 milyon kişinin verilerinin tüm bilgilerine ulaşma yetkisini onayladığını resmi olarak bu hafta içerisinde açıkladı. Burada da şöyle bir tabii ki geri bildirim yapıyor. Gerekli gördüğü tüm bilgileri yani iletişim başkanlarının gerekli gördüğü tüm bilgilere ulaşma yetkisini vermiş durumdadır. Yüksek mahkeme içerisinde tabii bulunan 5 üyenin itirazına karşılık 10 üyenin bu itirazı reddiyle sonuçlanan bir durum ortaya çıktı. Verilen bu yetkinin de anayasaya aykırı olmadığını e, gerekli görünmesi durumunda başkanlığın görevlerini yerine getirmesi için bu durumun gerekli olma, e, olduğunu e, bildirdiği kararla tekrar kamuoyuna da duyurmuş durumdadır. E, bu da gerçekten kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında değerlendirilmesi gereken, uzmanların üzerine konuşması gereken bir konu olarak söyleyebilirim. Bu arada bir e, parantez açmak istiyorum. E, i̇nşallah 11 Temmuz'da. SABER Koruma Kurumu Başkanımız Profesör Doktor Faruk Bilir burada özel yayında bizlerle beraber olacak. Orada da kendisine tüm bu soruları yönelteceğiz inşallah. Çok güzel. Ee, bu hafta biraz daha geliştirilen teknolojilere yer vermeye çalıştık Şenol Bey. Ee, şimdi bu haberimizde Aydın'lı iki lise öğrencisine yer verdik. Geliştirmiş oldukları teknolojiyle birlikte su tüketimini anlık takip eden bir proje ortaya koydular ve bu projeyle Türkiye birincisi oldular ve ee, gelecek ay İsveç'te ülkemizi temsil etmeye hak kazandılar. Aydın Fen Lisesi öğrencisi olan Ali Semin Ural ve e, Kaan Uzun adında iki öğrencimiz e, mobil veriyle e, kullanımını takip eder gibi e, su tüketimini ücret bazlı ve kullanımını takip eden bir uygulama geliştirdiler. Anlık olarak e, geliştirilen, anlık olarak takibimizi sağlayan bu sistem e, Türkiye'de daha yine bahsetmiş olduğum gibi birinci oldu ve ülkemizde yurt dışında takip edecek. Biliyorsunuz nüfusun artmasıyla birlikte en önemli konu başlıklarından birisi aslında su tüketimi çetimi ve içilebilir suların azalması da seviyesindeki azalma olmuştu. Bununla birlikte su tasarrufu da çok önemli noktalar haline gelmeye başladı. Bununla ilgili birçok kamu kurumu, birçok STK, bireyler bunun üzerinde çalışmalar, projeler ortaya koymaya başladılar ki kuraklık gün geçtikçe de daha çok artıyor. Biliyorsunuz ki hava sıcaklıklarının artması, mevcut yağışların düşmesiyle birlikte bu genç iki arkadaşımız da Geliştirmiş oldukları teknolojiyle birlikte su tüketiminin belirli bölümlerine akıllı sayaç takıyorlar. Bu sayaçla uyumlu bir şekilde çalışan bir mobil uygulama ortaya koyuyorlar. Ee, bununla birlikte anlık su tüketimini e, takip etmelerini sağlıyorlar. Tükettikleri suların anlık ücret takibini ta, e, şey yapıyorlar, takip etmelerini sağlıyorlar ve litre bazlı olarak bunları görmelerini sağlıyorlar ve daha birçok özelliğe de sahip uygulamayla birlikte e, uzmanların yapmış olduğu araştırma sayesinde bu arkadaşların geliştirmiş olduğu sistem e, 4 kişilik bir ailenin aylık bazda %12.5 oranında su tüketimini azalttığı ortaya konulmuş. E, bu arkadaşlara buradan da teşekkür ediyor ve şimdiden de başarılar diliyoruz. Çünkü dediğim gibi gelecek ay İsveç'te bizleri temsil edecekler. Bu da zaten TÜBİTA'nın 52. Liseler Arası proje yarışmasında hem teşvik ödülü alıyorlar hem de Devlet Su İşleri İdaresi'nin düzenlemiş olduğu Türkiye Gençler Ödül Su Ödüllü proje yarışmasında da birinci olarak ülkemizi yurt dışında temsil edecekler. Bu da gerçekten aslında üniversitelerimizin, liselerimizin teknoloji açısından öğrencilere vermiş olacağı destek açısından ne kadar teknolojinin önemli bir noktaya geldiğini de göstergesi diyebiliriz. Ee, Şimdi ki haberimiz ise yardım çığlıklarından afetzedelerinin yerini tespit eden e, drone geliştirildi. Şenol olduğunu biliyorsunuz. Son zamanlarda e, bunlar çok konuşulmaya başladı. Çünkü hatta dün de İstanbul'da e, bir deprem yaşandı. Biliyoruz ki. E, geliştirilen teknolojiyle birlikte aslında afetzedelerin yardım çığlıklarından yerlerini bulup bunlara hızlı bir şekilde müdahale edilmesini, yardım götürülmesini sağlayan bir teknolojiden bahsediliyor. Şimdi e, hepimizin hatırlayacağı üzere bir e, çizgi film kahramanı olan Superman işte yardım isteyenlere hızlı bir şekilde uçarak hemen onların yanında olan bir e, çizgi film kahramanıydı. Aslında neredeyse imkansız olarak adlandırdığımız bu bilim kurgu şu an gerçekleşiyor şeklinde söyleyebiliriz. Yapay zeka sayesinde geliştirilen bu teknoloji şu an tamamen herhangi bir doğal afet anında gerçekten biliyoruz ki afetzedelerin bir dakikanın bile saniyenin bile ne kadar önemli olduğunu işte gözlerimizle gördük geçmişten. Bu noktada geliştirilen teknolojinin dronlara entegre edilmesiyle. Bu dronların bir afet anında yerlerinden havalanarak gerekli gördükleri, yapay zeka ile bu kişilere ulaşarak anında müdahale edebilecekleri bir ortam teknoloji geliştirilmiş durumdadır. Diğer bir haberimiz yine bir üründen bahsedeceğim. Bu yine yerli ve milli olarak geliştirilen ve gerçekten çok önemli bir ürünümüz diyebilirim. İlk kez %100 yerli neredeyse diyebileceğimiz ve 15 dakikada şarj olabilen Otobüslerimiz şu an sahalara inmiş durumda. Bu da biliyorsunuz zaman zaman bu haberlere yer veriyoruz. Dünya üzerinde elektrikli araçlar gün geçtikçe kullanımı artıyor ve elektrikli araçlar artık çok önemli bir hal almaya başlıyor. Çünkü yenilenebilir bir enerjinin kullanılması son dönemde işte çevre dostu enerji noktasında da çok önem arz etmektedir. Burada da özel firmalarımızın Aselsan işbirliğiyle yapmış olduğu e, birliktelik sonucunda ilk ilk olma özelliğini taşıyan elektrikli otobüslerimiz yollara inmiş durumda. Bunu söyleyebilirim. Türk Savunma Sanayi Kuruluşu ASELSAN'ın e, Türk otomotiv sektörünün önde gelen firmalarıyla yapmış olduğu işbirliği sonucunda ortaya çıkarttığı e, Avenue EV adı verdikleri bir Tüm süreçleri tamamlandı ve banttan indirilmiş durumda. Yerli e, teknolojisi dememizin sebebi de aslında şu e, biliyorsunuz ki birçok komponent normalde yurt dışından alınarak Türkiye'de montaj edilir bir halde bazen oluyor. Fakat burada Aselsan tamamen yerli olarak tasarlanan ve global ihtiyaçlar göz önünde bulunarak e, çevreci bir bakış açısıyla bu komponentleri tamamen kendileri Oluşturmuş durumdalar. Yani Türk mühendislerimiz tarafından Aselsan bünyesinde bu e, süreçler devam ettirilmiştir. Buradan da neleri söylüyorum? Elektrik motoru, e, çekiş evricisi ondan sonra ana kartları bu gibi komponentler tamamen şu an Türkiye'de Aselsan tarafından geliştirilmiş bir yerli otobüsümüz, elektrikli otobüsümüz şu an sahalara indi. Yakın bir süre içerisinde de bunların ilk denemeleri ilgili kamu kuruluşları tarafından satın alması tamamlanarak e, artık görebileceğiz buradaki en önemli nokta ne biliyorsunuz daha 2-3 hafta önce bu elektrikli otomobillerin bataryası hakkında bir haber yayınlamıştık buradaki gelişen teknolojiden bu araçlar 15 dakikada şarj olabiliyor ve 80 kilometre bir menzile sahip olabiliyor e, ve İstasyonlarda durduğunda yolcu indirip bindirirken oradaki hızlı şarjlarla birlikte neredeyse 7 gün 24 saat bir devir daim olacak şekilde süreçlerini devam ettirebilecek. Bu da artık elektrikli otomobillerin işte şarj batarya seviyeleri yüzünden kullanmaları noktasındaki soru işaretlerini neredeyse ortadan kaldırmış durumda. ben Diğer haberimize hızlıca geçiyorum. BTK'dan güvenli internet kararı. Şimdi aslında bu daha önce ülkemizde uygulanan bir noktaydı Şenol Bey. Fakat opsiyonel olarak kullanıcılara seçme hakkı veriliyordu. Şimdi BTK geçenlerde yapmış olduğu açıklamayla birlikte artık biliyoruz ki internet her evin vazgeçilmesi. Özellikle pandemi ile birlikte home office'e dönen işler. Eğitimler dijitalleşme sonucunda uzaktan olmaya başladı. Bununla birlikte inanılmaz bir internet kullanımında artış ortaya çıkmaya başladı. Tabii ki artık bir tıklamayla birçok bilgiye erişebildiğimiz gibi istemediğimiz birçok bilgi de tabii ki karşımıza çıkabiliyor. Bu noktada da özellikle küçük internet kullanıcılarını yani yaş olarak küçük olan kullanıcıları bundan korumak için güvenli internet veri tabanı zorunlu hale geliyor bu hangi internet e, hizmet sağlayıcısından bu hizmeti alırsanız alın size e, zorunlu olarak gelecek. Daha sonrasında tamamen e, kullanıcının opsiyonuna vazgeçme isteğine bağlı bırakılacak. Burada tabi bu servis iki farklı opsiyon şeklinde geliyor. Birincisi e, aile, diğeri çocuk olmak üzere. E, iki farklı plan diyebiliriz, opsiyon diyebiliriz. Buna çocuk profili seçilen internet aboneliklerinde çocuklara uygun olmayan bir içeriği karşılarına getirmeyecek şekilde planlanmış bir güvenlik altyapısından bahsediyoruz. E, aile profili ise daha serbest bir dolaşımdan bahsediyoruz. Bu haftaki haberlerimiz bu şekilde ilişen olmayı çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler. Dijital Biz Dergisi editörü Samet Bayrakçı'ya aktardığı değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.